Selahattin Demirtaş meselesi. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de hiç kimsenin Selahattin Demirtaş'ı özgür bırakılması cümlesini kullanamadığı günler iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimi. Hatırlayın, o dönem Saadet Partisi Genel Başkanımız Temel Karamollaoğlu Bey çıktı ve Demirtaş serbest kalmalı demişti. Ve Türkiye'de büyük bir linçe maruz kalmıştı bu cümleyi kullandığı için. Bugünkü gibi rahat konuşulamıyordu, yani iktidar o işin önünü açmıyordu ve o dönemin İçişleri Bakanı bize çok ağır iftiralar e, atmıştı. E, bizi P K K ile anlaşma yapmakla, bir metin olduğuyla alakalı ağır ithamlarda bulunmuştu. Aradan bunca yıl geçti, yedi yıl geçti. yedi yıl sonra e, Selahattin Demirtaş'ın özgürlüğünü hala biz hukuk penceresinden değil, son bir yıl içerisindeki müzakereler üzerinden değerlendiriyoruz. Bu bir yıllık müzakerede acaba bir uzlaşı sağlanıp da Demirtaş serbest bırakılır mı? Ama hiç kimse şuna bakmıyor ya, hukuki anlamda bu adam dokuz yıldır, dokuz yıl oldu değil mi herhalde? dokuz yıldır cezaevinde.
On yıl efendim. On yıl.
on yıl oldu. on yıldır cezaevinde yatıyor. Ceza alsa bile bu yattığı süre zaten bunu karşılardı tartışmasından ziyade işte bu terörsüz Türkiye başlığı altındaki tartışmalara indirgeniyor. Biz bunu da doğru bulmuyoruz. Selahattin Demirtaş şu ana kadar çoktan serbest bırakılmalıydı. Siyaset sahnesinde yer alabilmeliydi. Terörsüz Türkiye kısmına gelince ben bir Ekim iki bin yirmi dört Sayın Bahçeli bu süreci başlattığında ve sonraki dönemde bu süreçle alakalı açıklamalar yaptığında hep şunu söyledim. Başlık yanlış. Terörsüz Türkiye diye işe başlarsak olay çıkmaza girer. Yani sadece Türkiye'de demokratik, e, Türkiye'nin demokratik olması için önündeki engel terör değil. Birçok sıkıntı var. İşte bugün buradaki birçok arkadaşımızın mağduriyetleri gibi, basının önündeki engeller gibi birçok sıkıntı var. Sadece P K K üzerinden, sadece terörü bitirmek üzerinden bu komisyon faaliyet yaparsa bu e, durumun sağlıklı olmadığını söylemiştim. Cumhuriyet tarihimizin e, yüz ikinci yılındayız. Ve yüz iki yıl boyunca birçok badire atlattık. Biz sıkı yönetimler gördük, darbeler gördük, fail meçhuller gördük, muhtıralar gördük, e-darbeler gördük, birçok şey gördük. Eğer iyi niyet varsa, eğer iktidar samimi ise bütün bunlar masaya gelsin. Türkiye'deki bütün mağduriyetler, medyanın mağduriyeti, K H K'lılar, cumartesi anneleri, Diyarbakır anneleri, bütün bu mağduriyetler masaya gelsin. O zaman çözüm gelecektir. Ben bugün hala bir yıl üzerinden geçmesine rağmen Öcalan üzerinden bu tartışmaların götürülmesini, sadece P K K'nın silah bırakması üzerinden bu tartışmaların götürülmesini sağlıklı bulmuyorum. Arkadaşlarımız komisyonda da bunu defaatle ifade ediyorlar. Bizler bunları defaatle ifade ediyoruz. Öcalan'ın dinlensin mi? Öcalan'a avukat hakkı verilsin mi? Ben bu tartışmaların e, Türkiye'nin e, problemlerini çözüm anlamında yetersiz tartışmalar olduğunu ve bugünün gündemi olmaması gerektiğini söylüyorum. Nasıl